Tekrar hoş geldin diyor GLADIOKAN Kick TV. İlk kadronu kurarak Ultimate Team'i başlatalım. Haydi bakalım, bismillah şöyle bir başlayalım. Başla dedik. Uyruk geldi. Lan oğlum özlemişim ya. Of. İngiltere, Brezilya, Fransa, Arjantin, Almanya, İtalya, İspanya, Portekiz, Hollanda. Herhangi bir değişiklik yok. Herhangi bir değişiklik yok. Yani buna çok inanıyor muyuz? Böyle bir havuz muhabbeti vardı. Onu söyleyelim. Bu arada şunu da hatırlatalım. Videolarımız YouTube'a vesaire gideceği için de ben biraz hatırlatmak amaçlı da yayını yapmaya çalışacağım. Anlata anlata sakin sakin gidelim. Oyun şu anda tabii ki bende yok. 20'sinde oynayacağız biz de. Ben bir anlata anlata gidelim. Burada başlangıç paketlerini soruyor. Bize bu oyun, yani buradan seçtiğimiz ülkelerden ağırlıklı oyuncular veriyor. Onu söyleyelim. Mesela işte Portekiz seçerse takımımız daha çok Portekizli oyunculardan oluşuyor. Bu da görev yapmakta falan filan daha yardımcı oluyor. Yani oyunculardan oluşuyor derken genelde zaten bronz ve gümüş, biraz daha düşük oyuncular geliyor. Onu söyleyelim. Burada genelde tercih edilen 3 ülke var. Fransa, Brezilya, İngiltere. Fransa'yı tercih etme sebepleri genelde Mbappe çıkar mı acaba? Ama ben bunların hiçbirinin gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Hepsi hurafe. Çok önemli değil. Eskiden belki olabilir ama artık çok önemli değil. Burada başlangıç SBC'lerini yapacağız bugün WebHub'ta. Şu an neden WebHub yayını yapıyoruz onu göstereceğiz. Bize uyruk lazım. Yani farklı ligler lazım, uyruk lazım. Bir şeyler yapabilmemiz lazım. Bunun için Brezilya, Fransa, İngiltere bence çok çok uygun. Üçünden birini seçebilirsiniz. Onu söyleyelim. Ben tabii bir Chelsea hayranı, Chelsea taraftarı olarak Brezilya seçtim. Mantıklı olan İngiltere, tekrar söylüyorum. Burada İngiltere, Brezilya ve Fransa üçü seçilir. Diğerleri seçilmez gibi duruyor. Seçilmezden kastım tabii ki isteyen seçebilir ama İngiltere, Brezilya ve Fransa üçünden birini almanızı rica ediyorum. Çünkü SBC'leri daha hızlı ve kolay yapabilirsiniz diye umut ediyoruz. Ben burada Premier Lig'e gitmek istiyorum. Brezilya ve Fransa, biraz İngiliz oyuncular olsun. Ben de İngiltere'yi seçecektim zaten. Belki Chelsea'den falan bir oyuncu çıkarırız. Devam et diyorum. Canlı yayında şöyle ben de geldi. Bakın İngiliz oyuncular da var. Mason Mount geldi. Görüyorsun. Bunlara sevinir hale geldik Ronaldinho'dan. Yüksek reytingli bir kiralık oyuncuyla değiştir diyor. Şimdi bu kadro geldikten sonra burada önemli olan bizim kadromuz dar olduğu için hücum oyuncularından biraz daha kullanmamız lazım. Yani kaliteli bir kiralık hücum oyuncusu bulabilir miyiz? Mesela gümüş oyuncunun yerine santroforu değiştir diyorum. Bakın bana önerdiği oyuncular. Buradan şimdi bize hücum oyuncuları geliyor. Ben adettendir diyeyim, Reiten'i alayım. Bir şöyle bir açılışı yapalım. Çok önemli değil, 5 maç aldım Reiten'i. Devam et diyorum efendim. Kiralık oyuncular şöyle. Geldik formaya. İşte Real Madrid geldi. Real Madrid geldi. Neden seviniyorum? Umarım satılabilirdir.
Umarım satılabilirdir. Real Madrid PSG formaları geldi. Real Madrid geldi. Burayı değerlendirelim. Buradaki formaların satılabilir olması gerekiyor. Real Madrid ve Paris Saint Germain forması hocam para eder. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Tabii ki Real Madrid alıyorum. Burada niye alacağız? Real Madrid'in karşısına ne alacağız? Şu an tabii ki bugüne kadar ki 4 yıldır bu işi yapıyoruz. Bugüne kadarki tecrübelerimizi söylüyoruz. Farklı bir şey olursa zaten onları yine düzelteceğiz. Bu kadar neyi düşünüyor diye soracaklara da cevaplayayım. Bizim FP'miz, yani oyuna yatırdığımız para çok kısıtlı olduğu için biz böyle şeyleri grindlamamız lazım. Bunu söyleyelim. Uzatmayalım, devam edelim. Real Madrid'in karşısına ben City'nin formasını beğenmedim. Barcelona'yı koyacağım. İyi dinleyin, buralar çok önemli. Aldım Barcelona'yı. Logomuz geldi. Var mı bir Chelsea logosu? Yok. Logo problemimiz var. Şu anda güzel bir logomuz yok. Ya bunların hiçbiri para etmez. O zaman Hollanda'ya gidelim. Burayı da milli takım alalım. Devam ettim hocam. İşte kulübüm hazır. İngiltere'yi seçiyorum. Tekrar gösterelim. Hangi ülkeler seçilir? İngiltere seçilir. Fransa seçilir ve Brezilya seçilebilir. Ben İngiltere'yi aldım. Bir sebebi yok. Kiralık oyuncuların beğenmedim Santrofor'u. Santroforlar falan çok iyi değildi. Chelsea'den kadın oyuncu vardı 88'lik. Onu aldım, Rayten'i. Formalar çok önemli. Burada para kazanacağız. 3K 5K'lara döndük beyler. 3K 5K bizim için çok önemli. Artık kuruş hesabı. Real Madrid ve Barcelona formaları geldi bana. Kulüp armasında yüzümüz Hollanda milli takımı armasıyla güldü. Başlat diyorum, hayırlı olsun. Yeni sezon. Ben hiç vakit kaybetmeden, Pedro Porro'yu almayacağız. Ben hiç vakit kaybetmeden chat hızlı bir şekilde paketleri açalım. Şimdi ilk adımımız bu. Gümüş oyuncular premium yapıştır. Şimdi paketlerimizi açtık. Kadro kurma görevine geliyoruz. Altyapı 1. Şimdi takımdan ayır diyor. Arkadaşlar şu ana kadar YouTube'a atacağız bu videoları. Ünlem DC'den de duyurularımız oluyor. Eray da paylaşmış. Şimdi takımdan ayır. Tıkladım buraya. İlk defa yapacaklar vardır. Bana diyor ki görebiliyorsunuz. Heh, tamam. Normal minimum bir oyuncu, oyuncu kalitesi mutlak bronz. Şimdi burada şunu vereceğim. Benim gerçekten hiç işime yaramayan bir oyuncu kullanmam lazım. Hemen düşükten yükseğe dedim. Mesela hangi ülke benim hiç işime yaramaz? Mesela Polonyalı arkadaşı veriyorum. Ben Polonyalı oyuncuyu kullanamam. Ya benim Polonyalı oyuncuyla işim yok. Bunu koyuyorum. Attım. Attım, gönderdim. Ödülleri al. Direkt aç. Direkt, hiç bekleme. Jumbo bronz paket yapıştırdım. Sögart diye biri geldi, İsveçli. Devam edelim. Altyapı 2. Normal minimum 2 oyuncu mutlak bronz. Yine aynı sistem. Yine kullanmayacağım 2 tane uyruk.
Bronz normal vermeye çalışıyorum. Hangi ülke işime yaramaz? Romanya yaramaz. Gürcistan'ı gördüm. Gürcistan'ı verelim. Verdim Gürcistan'ı. Açtım paketimi. Brezilyalı hoca geldi. İşimize yarar. Westerlo geldi. Normal minimum 3 oyuncu mutlak bronz. Devam ediyoruz aynı göreve. Şöyle üçlü. Pozisyonları fark etmez. Gönderiyorum. Gönderdim burayı da. Son görevimiz kaldı. 2 çift diyor. 4 tane bronz oyuncu istiyor. Tekrar yine bronz normale geldim. Bizde uyruğu az olanları vermeye çalışıyorum. Bak, İngilizleri vermiyorum. Görüyor musun? Elimde tuttum onları. Bana birazdan lazım olacak. Gönderdim. Ve görevimiz bitti. Peki beyler. İşte açıldı. Açıldı. SBC'ler açıldı. Web app'ıncım şeyimiz açıldı. SBC'lerimiz açıldı. Evet, web app'taki ilk görevimiz altyapıdan bir segmenti bitti. Şimdi neler var bir kontrol edelim. Altyapı görevlerini yapacağız birazdan. Altyapıya geleceğiz. Şimdi altyapı 2'yi yapacağız ama altyapı 2'den önce başka neler var bir bakalım. Görevler. Kulüp için görevi. Bu görev bir dursun 2 gün. Yükseltmelere bakıyorum neler var. Altın yükseltme, bronz yükseltme, gümüş yükseltme. Favorileri geçtim tümü. Bu kadar görev yok. Vakit kaybetmeyelim. İkinci aşamamıza geçelim. Altyapıya geçelim. Altyapı 2'den devam ki. Şimdi gelelim son hepsini bir araya getir. Nadir maksimum 2 oyuncu. Takım reytingi max 90. Bunlar tamamen böyle geyiğine yazılmış. Aynı uyruk oyuncusu tam 4. Şimdi 4'e çıktı. Zurna'nın zırt dediği yerdeyiz. 4 tane aynı uyruk lazım. Elimdeki İngiltere'yi paslamıyorum şu anda. İngiltere haricinde kullanabilir miyim? İngiltere'nin şimdi kullanım vakti geldi. Uyruğa geliyorum. İngiltere diyorum. Hemen 4 tane İngiliz verelim. Özellikle burada pozisyonları aynı olanları tercih edeceğim. Burada da ne yaptım? 4 İngilizimi kullandım ve pozisyonları, bende olan pozisyonları kullandım. Ekstra fazla pozisyonu olan. Gönderdim. Bitti. Altyapı 2'de bitirdik. Yani toplamda 8 tane görev tamamladım. Evet. Bakın ekranlara, altyapı 1 ve altyapı 2'yi tamamladık. Şu anda oyuna başlamış bulunuyoruz. Şimdi altyapı 3'e geliyorum. Altyapı 3'teyiz. Adım adım gidiyoruz. Artık altın paketler. Altın paketler açmaya başlayacağız. Bakalım nerede tıkanacağız? O tıkanmayı yaşayacak mıyız? Sakin ve kontrollü gidiyorum ki hani yapabilelim hepsini. Şimdi ligler görevi var. Baştan gidelim. Normal, hemen altyapı 3'teyiz. Normal mutlak 2 oyuncu. Kadrodaki lig sayısı. Geldik lige.
Şimdi diyor ki tıkladık ilk görevi. Altyapı 3'teyiz. Bana diyor ki iki tane normal oyuncu verebilirsin. Mutlak iki oyuncu. Ama kadrodaki lig sayısı tam 1 olsun diyor. Yani aynı ligden olsun diyor. Bunları böyle tekrarlarsanız işi çözeceksiniz. 11 altyapı 3'ümüz kaldı. Gelişmiş uyruklar. Tıkladık buna da. Normal minimum 2 oyuncu. Kadrodaki uyruk sayısı tam 2. Aynı uyruk oyuncusu uyruktan max 2. Bir tanesi de random olacak. Uyruk istiyor bizden. Hangi uyruğa gidelim? Nereye gidelim? Bakalım şöyle. Monitöre girdim kafa. İngilizleri hala tutuyorum. Onu söylemeyin. İsveç'i görüyorum. İspanya var mıydı yukarıda? Yok. Çin. Heh. İki tane Çin'imiz var. Aldım iki Çin'i. Bir tane de random. Bizimle hiç alakası olmayan bir uyruk. Aldım gönderdim. Bu da bitti. Şimdi. Evet. Çarpı 2 nadir altın oyuncu paketi. İkisi de nadir. İkisi de nadir. Hadi lan. Hadi oğlum. Yapıştırıyoruz. Var mı Heiming sonumuz? Buyursunlar. Frimpong! Frimpong! Frimpong ne kadar? Frimpong! <laughs> Sağ geldi. Bayer Leverkusen. Lan Frimpong geldi. Açtık sezonu. İlk oyuncumuz hazır hocam. Frimpong. Güzel güzel başladık Frimpong. Gönderiyoruz Frimpong'u. İlk oyuncumuz. Ben bunu yerleştireceğim beyler, kusura bakmayın. Sağ bekimiz orada duruyor. Trippier gelmedi üzdü diyor. Devam edelim, altyapıdayız. Altyapı 1 bitti. Altyapı 2 bitti. Altyapı 3 bitti. Şimdi altyapı 4'ü yapmıyoruz. Tekrar söylüyorum. Kulüp için görevi var. Görevler sekmesinde. Kadronuzdaki uyrukları dizmeye çalışın. Uyruk, uyruk, uyruk. 4-5 tane aynı uyruk bulursanız yapıştırın abi. İki tanesi de aynı kulüp olacak. Karma ligler, karma uyruklar, lig ve uyruk karması bütçesi olan yavaştan deneyebilir. Biz şu anda para yok. 650 coins var. Ardından logo seçimi geliyor. Logoyu da aynı şekilde büyük takım logosu seçmeye çalışın. Markette gidebilecek. Daha sonra bunlar bittikten sonra kadro kurma görevine geldik. Buradan altyapıya tıkladık. Altyapı 1, 2, 3 ve 5'i. 1, 2, 3 ve 5'i, 4'ü yapmıyoruz. Bunları bitiriyoruz. Elimizdeki malzemeyle. Bu arada her görevden sonra direkt paketi açın. Her görevden sonra direkt açın. Bunları yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra Şu anlık aslında işimiz bitiyor. Şu an çok artık yapacak bir şey yok. Eğer olur da satılabilir biraz böyle vurabileceğiniz bir şey varsa bir 10K 15K çıkarabiliyorsanız ufaktan karma uyrukları kurcalıya kurcalıya elinizdeki malzemeyi güzel kullanarak çok az para harcayarak yapabiliyorsanız yapın. Ne yapalım, ufaktan bugünü tamamladık gibi. Bence kafiyiz. Yani web app'ı da gösterdik. 2,5 saat 3 saate gidiyoruz. Bence kafidir bugünkü yayın.